Gök taşı nedir? Gök taşı nasıl anlaşılır? Gök taşlarının ön tanımları olarak neleri anlayabiliriz? Yeni anlayanlar için, yeni görenler için diyorum. Değerli arkadaşlar, doğada herhangi bir taş gök taşı olabilir veya da gök taşıya benzeyen bir cürüf de olabilir. Hematit veya da manyetit de olabilir. Acaba gök taşı mıdır, değil midir? Sizler nasıl anlayacaksınız? Hemen analize götürmeyin. Hemen analiz ettirmeyin. Bunu yüzlerce kez paylaştık, paylaşıyorum, tekrar paylaşıyorum. Bu elimdeki olan taşlar gök taşıdır. Bak, gök taşı. Buna benzeyen birçok cürüf madeni, birçok hematit ve manyetit madenleri bulunmaktadır. Ama gök taşının olup olmadığını sadece şap diye mıknatıs yapışır, acaba gök taşı mıdır diye anlamayın. Mıknatıs yapıştı, acaba gök taşı mıdır? Onu siz öyle yargılıyorsunuz. Halbuki bilen uzman bunu böyle elinde tutmadığı müddetçe uzakta da size bilgi veremez kimse. Gök taşları çok silsi bir yapıya sahiptir. Gök taşları çok silsi bir yapıya sahiptir. Gök taşlarının benzeri doğada bir o kadar manyetit ve hematit cürüf madenleri bulunmaktadır. Sizler bilemezsiniz. Yani bunun için ön tanı olarak ne söylesek söyleyelim boştur. Ön tanı olarak sizlere ne söylesek söyleyelim boştur. Ancak bilen bir kişiye danışmanız ve bu taşı ona böyle yakında göstermeniz sizin için en uygundur değerli arkadaşlarımız.